Sayı şu. Arkadaşlar bu, bunun kutsal şifa sayısı olduğu söyleniyor. Bu şifalı sayı her dilde geçerli ve etkiliymiş. Mandarin dili, yani Kuzey Çin lehçesi. Kuzey Çin lehçesi Mandarin dilinde ezber okunması gerekiyor. Yani devamlı tekrarlanan bir şarkı gibi söylendiğinde bedenimize ve organlarımıza yüksek frekansta bir enerji akışı sağlıyor. Şifanın ve nimet, nimetin tanrısal değeridir. Bir hastalığınız varsa mümkün olduğunca bu sayıları, tekrar ediyorum, Mandarin diliyle söyleyin ve iyileştim, kutsandım, hastalık bitti, korunuyorum deyin. Mandarin dilinde. Mandarin dili yanına yazdığım dil. San.
Abi Türkçesi ne onun? Kutsal.
San, san, jui, lui, ba, yu, wu. San, san, jui, lui, ba, yu, wu. Hemen ezberleyeceğim. Hatta görünür bir şekilde önüme bir yere koymam lazım. Çünkü her gün okursam ezberlerim. Ondan sonra bir şarkı gibi sürekli söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz değil mi? Söyledikçe ne olur? Şifalanırız. iki yedi dokuz kapısı. Aslında bir şifa çalışması sayılabilir bu da. iki yedi dokuz kapısı. Şimdi arkadaşlar bunu da uygulamalı yapalım. Daha sonra sizlerden şeyleri alacağım. Sonuçları, geri bildirimleri alacağız. Gözlerinizi kapayın. Arkanıza yaslanın. Ben uygulamalı bir şekilde sizlere bazı şeyler söyleyeceğim. Bana evet ya da hayır demeyin. Sadece ben söyledikçe zihninizde canlandırın. İlk önce bir gevşeyin. Bütün bedeninizi bir rahatlatın. Üzerinizde beyaz bir kıyafet var. Bembeyaz. Şimdi beyaz bir koridorda yürüyorsun. Burası bir otel ya da okul koridoru gibi.
Sağında ve solunda kapılar var. Kapılar beyaz, gri, yeşil ya da çelik. Belki de ahşap. Sen nasıl görüyorsan öyledir. Burası uzun bir koridor. Ağır adımlarla yürürken sağında üstünde iki yazan bir kapı beliriyor. Kapının üzerinde bir kalp resmi var. Kapıya dikkatlice bak. Nasıl bir kapı bu? Ahşap mı? Çelik mi? Renkli mi? Üstünde tokmak var mı? Yanında zil var mı? Tokmak varsa çevirip açmayı dene. Yoksa zile bas. Her ikisi de yoksa kapıya tıklayabilirsin. Belki hafif bir itmeyle açılacaktır. Bekle. Eğer açılırsa içeri gir ve etrafına bak. Kapıyı sana biri mi açtı? Kendi kendine mi açıldı? İçeride ne var? Birisi, bir eşya, pencere, boş ya da dolu, dağınık ya da temiz.
Her yere bak. Eğer dağınık ve kirliyse düzenle. Beyaz bir ışıkla yıka, arındır. Eğer kalabalıksa boşalt. Yine beyaz bir ışıkla yıka, arındır. Sonra odadan çık ve yürümeye devam et. Biraz ileride, bu defa solunda başka bir kapı göreceksin. Kapının üstünde yedi rakamı var. Rakamın hemen altında da buğday başağı. Kapıya dikkatlice bak. Nasıl bir kapı? Ahşap, çelik ya da renkli. Üstünde tokmak, yanında zil var mı? Tokmak varsa çevirip açmayı dene. Yoksa zile bas. Her ikisi de yoksa kapıya tıklayabilirsin. Bekle. Belki hafif bir itmeyle açılacak. Bekle.
Eğer açılırsa içeri gir ve etrafına bak. Kapıyı sana biri mi açtı, kendi kendine mi açıldı? İçeride ne var? Birisi, eşya, pencere, dağınık, temiz. Her yere bak. Her köşeye. Eğer dağınık ve kirliyse düzenle. Beyaz bir ışıkla yıka, arındır. Eğer kalabalıksa boşalt. Yine beyaz bir ışıkla yıka, arındır. Sonra odadan çık ve yürümeye başla. Koridorun daha ilerisinde, yine solda son bir kapı daha var. Kapının üstünde dokuz numara yazıyor. Numaranın hemen altında da bir ağaç var. Ağaç yeşil ya da yaprakları sararmış. Belki de çıplak. Belki uzun dalları vardır. Belki de budanmıştır. Siz ne görüyorsanız odur.
Kapıya dikkatlice bak. Ahşap, çelik, renkli. Üstünde tokmak ya da zil var mı? Tokmak varsa çevirip açmayı dene. Yoksa zile bas. Her ikisi de yoksa kapıya tıklayabilirsin. Belki açılır, belki de açılmaz. Bekle. Eğer açılırsa içeri gir ve etrafına bak. İçeride biri var mı? Kendi kendine mi açıldı? Boş mu? Dağınık mı? Temiz mi? Eğer dağınık ve kirliyse düzenle. Beyaz bir ışıkla yıka, arındır. Eğer kalabalıksa boşalt. Yine beyaz bir ışıkla yıka, arındır. İşin bittiğinde odadan çıkıp hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Kuantumda anlatmıştım. N L P'de de böyle bir teknik var. Çok benziyor. Zaten mantığını anlamıştınız. Bir kez daha yapalım. Varsayalım ki bir fobiniz var. Fobi. Bu kedidir, köpektir, uçaktır, neyse ne. Kendinizi ilk önce bir sinema ekranında görün. Yani sinemanın içinde.
Sonra siz koltuktasınız, seyirci koltuğunda. Kendinizi çok rahat hissedene kadar geriye çekilin. İşte ön koltuktaysanız örnek, <coughs> arka koltuğa geçin. Orta koltuğa, hatta en arka koltuğa kadar gidebilirsiniz. Nerede rahat hissediyorsanız oraya kadar bir gidin. Kendinizi geriye çekin. Sonra o fobi tepkinizin görüntüsünü siyah beyaz izleyin. Hani onunla ilgili yaşadığınız bir şey var ya, o korktuğunuz an falan filan. Onu siyah beyaz izleyin. Ve sonra son çerçeveyi dondurun. Bakın, son çerçeveyi dondurun fobinizin. Mesela bir yerde kedi ısırdı ya da köpek ısırdı. O son çerçeveyi dondurduktan sonra filmi hızlıca geriye sar ve komik hale getirin diyor. Bakın, hızlıca geriye sar ve komik hale getir. Bunu kuantumda anlatırken hatırlarsanız demiştik ki yine bir sinema ekranında kendini gör, en arka koltuğa geç, patlamış mısırını kolanı iç, hatta yanında güvendiğin biri de olsun. O teknikte hızlıca bedenimizin içine giriyorduk, değil mi? Yani sonuna kadar izliyorduk bir. Sonra Süpermen gibi uçup bedenimizin içine giriyorduk. Son kareye kadar gelince son kareyi iki saniyede geriye sarıyorduk. Hiç olmamış gibi hale getiriyorduk yani. Mantık burada da aynı. Son kareyi dondur, hızlıca geriye sar. Sarar, sararken de örnek erik dallarını çal. Yani zihninde tabii. Diyorlar ki bunu zihninde hızlıca iki üç kez geriye sararsan zihne öyle bir şaşırtmaca yapıyormuşsun ki sanki onu hiç yaşamamışsın gibi oluyor. Zihne şaşırtmaca yapıyorsun. Hızlı bir şekilde geriye saydığında sanki böyle bir şeyi sen hiç yaşamamışsın. Buradaki teknikte sadece içine, beden içine gir demiyor. Son kareyi dondur, biraz daha kısaltmış, hızlıca geriye sar. Buna da komik bir müzik ekle e, diyor. Bu N L P'nin bir fobi tekniği arkadaşlar. Yani bir uygulayabilirsiniz bunu. Başka e, ne var? Burada arkadaşlar sahne korkusu var. Sahne. İlk önce kendi kendine şunu söylüyorsun. Birden ona kadar bir sahne korkum olsa buna kaç puan verirdim? Bu arada sahne korkusu olmayan hemen hemen hiç yok arkadaşlar. Yani insanların yüzde doksanında sahne korkusu olduğunu gördüm ben.
Sahne derken kalabalıkların önünde konuşma korkusu. Sonra ekranda, ekranda yalnız beş yüz kişinin önünde tam konuşacakken panik atak olduğunu gör. Yani tam konuşacaksın, orada kilitlenmişsin. Yani konuşamıyorsun. En büyük korkumuz odur ya, oraya çıkacağız, aklımıza hiçbir şey gelecek, gelmeyecek, kilitlenip kalacağız. Bizim en büyük korkumuz bu. İşte diyor ekranda beş yüz kişi önünde konuşacakken konuşamadığını gör. Yani kilitlendiğini. Sonra o görüntüden ayrıl, ilk koltuğa otur, onu bir sinema filminde izler gibi izle. Sonra oradan kalk, arka koltuğa otur diyor. Bir daha izle. Yani o beş yüz kişinin önünde konuşuyorsun ve heyecanlanmışsın, konuşamıyorsun. Sonra oradan kalk, birkaç sıra daha geride git. Nereye kadar? Rahatsız olmadığın koltuğa kadar, en geriye kadar git. Sonra en geride yine sahneyi baştan sona izle diyor. Son kareyi dondur, hızlı bir şekilde gene geriye sar. Sararken de diyor komik bir müzik ekle. Bakın bu da bir fobi, sahne fobisi. Yani sahnede konuşma fobiniz varsa bunu uygulayabilirsiniz. Yine, yine eğitimlerimde ben kendi öğrencilerime şunu salık veriyorum. Diyorum ki çıkacaksınız sahneye, o sahnedeki bütün herkesi küçük bir çocuk gibi göreceksiniz. Evet evet. beş altı yaşındaki küçük çocuklar gibi göreceksiniz. Çocuklar meraklı gözlerle size böyle bakıyorlar. Çünkü ne anlatacağınızı bilmiyorlar. Heyecanla bekliyorlar. Çünkü insanların bir korkusu da orada bir soru sorar, bilmediğim bir yerden gelir, ben cevap vermezsem rezil olurum kaygısı korkusudur. Onun için beş yaşındaki çocuklar gibi düşünün derim ben. O zaman o kaygınız azalacaktır.